Dünyanın en büyük iki karbon emisyonu üreten ülkesi A B D ve Çin, Glasgow İklim Zirvesi kapsamında iklim değişikliğiyle mücadelede işbirliğini hızlandırmak için anlaşma yaptıklarını açıkladı. A B D'nin iklim elçisi John Kerry ve Çin'in aynı pozisyona sahip yetkilisi çarşamba geç saatlerde hazırladıkları anlaşmanın özetini sundu. Anlaşmaya göre dünyanın en büyük kömür üreticisi ve aynı zamanda tüketicisi olan Çin, çevreyi en çok kirleten fosil yakıt olan kömürden başka bir enerji kaynaklarına yönelme sürecini hızlandırma sözü verdi. Kazakistan Savunma Bakanlığı daha önce Kazak ve Türk askerlerin yer aldığı ortak tatbikatlara ilişkin görüntüleri paylaştı. Söz konusu paylaşımda iki ülke askerlerinin birlikte katıldıkları Anadolu yirmi bir, Kış gibi farklı tatbikatlardan görüntülere yer verildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Almanya Başbakanı Angela Merkel, Belarus Avrupa Birliği sınırı, Ukrayna'nın doğusu ve Karadeniz'deki son durumu görüştü. Boston Celtics yıldızı Enes Kanter, C N N'de Christiane Amanpour'a verdiği özel röportajda Çin hükümetine Uygurlara, Tibetlere ve Hong Konglara karşı gerçekleştirilen insan hakları ihlallerini gündeme getirme çabasını sürdüreceğini söyledi. Son aylarda Kanter, Çin'in Uygurlar, Tibet, Tayvan ve Hong Kong'a yönelik muamelelerine dikkat çekmek için N B A maçları sırasında sosyal medya paylaşımları ve özel tasarlanmış giysi ve ayakkabılar kullandı. Bunun üzerine Boston Celtics'in maçlarının Çin'de yayınlanmasına engelleme getirildi. New York Times'ın ev sahipliğindeki bir forumda A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'a Çin'in olası saldırısı durumunda A B D'nin Tayvan'ı savunmak için müdahale edip etmeyeceği soruldu. Blinken aylardır net şekilde cevap vermediği soruyu cevapladı ve Çin'in Tayvan üzerindeki statükoyu değiştirmek için güç kullanması halinde A B D ve müttefiklerinin belirtilmemiş bir eyleme geçileceğini söyledi. Türk Konseyi Zirvesi Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısında açıklamalarda bulunan Bakan Çavuşoğlu, Aile Meclisimizin ismini Türk Devletleri Teşkilatı olarak değiştiriyoruz. Bunun vakti çoktan gelmişti dedi. Macaristan Başbakanı Viktor Orban, yirmi altı Eylül iki bin on altı tarihinde Macaristan'da güvenlik güçleri tarafından ele geçirilen yüz bir parça tarihi eseri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teslim etti.